Oh, ne kadar güzel bir gün. Şarkı başla. Ne kadar da güzel bir gün. Şarkı başlıyor. Başla. Başlamıyor. Neyse biz de sessiz kalalım böyle. Aa, yemin ederim açılmıyor. Açalım lan. Kaç kere bekleyeceğiz? Aa, şarkı başladı.
Gun. Give me the freaking gun.
Yay.
What the heck? I can't pick it up.
Şuradaki çalış. Bir dakika, bir şeyler oluyor.
Wait.
Dünya siliniyor.
Oh no.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Quick. Let's get to the bunker.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hayır, dünya yok olmuşsun.
What are we gonna do now?
Hayır.
Oh no.
Hayır, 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 hayır.
Tango Mangles 2.
Hayır, dünya yok oluyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Tango Mangles.
No, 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 no. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Let's try checking the diamond house.
Hayır. Şuradaki eve girelim. Şuradaki gizli evi açalım.
Let me see.
Hadi gelin.
I don't know what to put. Okay, you know what, forget it.
Aha, açıyoruz.
Let's just go in.
Hadi gelin girelim. Aha, girdik. Burası neresi böyle?
What's happening out there? It seems like the game is back.
Burası düzeltmek için bir şey olabilir bak.
What? 50-second ending?
Burası düzeltmek için bir şey olabilir.
What are you even talking about?
Doğru.
We need to find out what's going on.
Burası da çok saçmaymış.
Let's check out this place.
Çok bomboşmuş. Boşmuş. Burada ne yapacağız biz şimdi? Burada kahramanlığımı yapamam.
I've never seen this part of the map before.
Aha, bakın bir şey buldum burada.
Wait, what's this?
Onu ben de gördüm. Ben de gördüm onu. Bakalım bu ne?
This somehow looks familiar, but I can't quite grasp why.
Burada ayna var. İçinden girelim mi? Hadi. Hadi beraber biz de girdik. Ne? Lan bu ne?
Player.
Burası neresi?
Did you see that Out here?
Buradayım, buradayım.
It seems strange.
Burası çok korkunçmuş. Burası çok kanlıymış.
But anyways,
Burada ölü birileri var. Koş koş.
Most importantly,
Burada bir şey var.
What the heck is that thing?
Hani ben de bakayım. Ben de. Oğlum bu ne ya?
What's going on in here? Wait, what? So you've been here before?
Burada ne yapacağız böyle? Bu bizi izliyor.
We need to find out what's going on.
Böyle sıkıştırmışlar.
Say,
Ama buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyız.
Can you lead us the way up? I'll just follow you.
8 artı 5 eşittir 1, 2, 3, 4, 5 neyse.
At least I don't walk as slow as
Şurada exit var. Şurada exit var. Çıkabiliriz buradan. Burada ölüler var. Yay, çıkabiliriz. Yay.
Wait, the exit. Oh, it's all right.
Yay.
What do you mean you can't move?
Yay.
Don't be so. Oh, wait, me too.
Bulduk çıkışı. Bir şey geliyor. Sanırım çıkışını buldunuz. Ve arkadaşım gelmiş. Arkadaşım girlfriend.
Who are you?
Sen kimsin?
Are you trying to hack the game?
Sen hackledin mi oyunu? Hayır. Ne oluyor? Player.
Player?
Çıkışı gördüm ve Karla. Kar buna çok sevindi. Ve sizin dünyanızı gerçekten ele geçirdim. Girlfriend'i yok ettim. Şimdi sizi öldürüyorum. Merhabalar. Benim adım Kumando. Sizin arkadaşlarınızı hapsettim. Kurtulmak için beni öldürmeniz gerek. O yüzden bana atak vereceksiniz. Ha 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 ha. No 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 no. Benim adım Türkiye. Beni kurtaran yok mu? Pa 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 pa. Uy. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Yeah. Pa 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 pa. Pa. Your F. Pa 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 pa.
Pa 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 pa. Bu top var. Top geliyor. Top canavarları. Vı vı vı. Ta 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 ta. Çu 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 çu. Biz onu öldürüyoruz. Gel lan 8 gücü. Onun üzerine çıktım. Onu oyalıyorum. Çık üzerimden. Pu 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 pu. Pu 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 pu. Aa, üzerinden attı beni. Pu pu pu. Gel lan be. Pa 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 pa. Kral Şakir pu. Gel gel gel. Pu. Ay yine canavar. Pu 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 pu. Pu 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 pu. Pa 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 pa. Canavar. Pu. Pa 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 pa. Ben açabiliyorum. Pu. Pa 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 pa. Canavar. Pa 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 pa. Ben canavarla hayal edeceğim. Onu takip ediyorum. Onun üzerine çıktım. Kanı çıkarttınız lan içimden. Benim de kanım var. Yani ben birim. Canavar. Pu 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 pu. Öp. Al al al. Beni öldürmeyi başarabildin mi? Beni kızdırdın. Şimdi seni girlfriend öldürecek. Ben ne alaka? Ben seni öldürmeyeceğim. Neyse şunu bir arkadaşımı koyayım. Ben de buraya ışınlandım.
Don't listen to him.
Ben öldürürüm onu. Çünkü bende silah var.
Ava, you might want to reconsider.
Siz beni kızdırmak için öyle yaptın.
He won't let you go.
Şöyle şöyle bir sıktım oraya.
Don't do it.
Ha ha ha.
Don't kill me.
Misledin ve yap.
Whoa.
Çok güzel kurtarıyoruz onları.
Player. That was amazing. I did not expect you to do that.
Yay.
Hey. Let's go save our friends in the cage.
Şimdi bunları çıkartalım.
We can't forget our friends.
Hadi gelin şimdi. Bu git.
Oh, look.
Gelin.
Let's go save him.
Boğa.
Go ahead and click the button.
Boğa.
I'll go save the rest.
Boğa.
Epic.
Yay, kurtulduk. Oyun bitiyor.
That cave really was.
Sanırım yok oluyoruz ve dünyayı bitiriyoruz.
But I'm glad we are all safe.
Ve oyunu bitiriyoruz artık.
That thing that caught us was scary. I think his username is actually,
Yani biz artık bir daha görülmeyeceğiz.
well, it should be gone for real now.
Yani evet, öyle düşünüyorum.
Hopefully.
Kurtulduk.
Save.
Hadi gelin kumandayla geri gidelim.